And I said, "Ooh, I'm blinded by the lights. No, I can't sleep until I feel your touch." I said, "Ooh, I'm drowning in the night. Oh, when I'm like this, you're the one I trust." I'm just walking by to let you know I can never say it on the phone.
Evet arkadaşlar, şu an dışarısı hissedilen eksi 50 Fahrenheit. Yani gerçeği de eksi 30 civarı. Montana eyaletindeyim. Geçen günkü attığım videoda görmüşsünüzdür. Kardan önünüzü göremiyordunuz. Şu an Montana'nın buraya geldiğimde genelde sürekli durduğum bir truck stop'u var. Tır durağı. Şurada size bir şey göstereceğim. Onun için açtım videoları. Öyle eskisi gibi uzun videolar atmıyorum, farkındayım. Belki atarım ileride. Şimdi o göstereceğim şey için kamerayı çevireyim. Şöyle biraz zoomluyorum. Şurada gördüğünüz ufak kulübe sizce ne olabilir? Orası bir kahve dükkanı. Yani Türkiye'deki kahve dünyası Starbucks tarzı dükkanını adam ufak bir kulübe yapmış Montana eyaleti. Yani fazla <laughs> anlatmaya gerek yok. Düşünebiliyor musunuz? Yani adam ufacık, içeri 6 kişi girse anca sığar. Öyle bir yerden böyle espresso, işte kahve, cappuccino, latte gibi şeyler yapıp satıyor. Yani şuraya kim durabilir ya, onu merak ediyorum. Yani burası, emin de değilim ama şu hemen buranın kenarı 90 numaralı otoban. Washington Seattle tarafından gelenler buradan gidiyor. Bir gün geldim böyle, genelde o taraftan gelip şuradan da yola bağlanırım diye Şu yolu devam ettim. Meğersem burası hiç alakasız bir yere gidiyormuş. Bu exit numarası 47. Eğer buraya gelen olursa geldiği exit'ten bir daha yola bağlansın. Şurayı devam ederseniz U dönüşü yapacak yer de yok. Ya ben bayağı bir sıkıntı çekmiştim. Koca tırla birinin arazisine geri geri girip sonra kafalama oradan çıktım yani. Tırcılar buraya çekmiş yatıyor. Tırları da istop etmemişler ki şeyler donmasın diye. Şimdi istop edince dorsenin havaları boşalıyor uzun vadede. Ondan sonra havalar boşalınca frenler yapışıyor. Sabah da çözemiyorsun. Hadi çekicininki bir şekilde çözülüyor da. Dorsedekini sürükleye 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 lastikleri kabak ediyorlar ondan sonra. Hadi görüşmek üzere başka videolarda.
I said, ooh, I'm blinded by the lights. No, I can't sleep until I feel your touch. I said, ooh, I'm blinded by the lights.
Bitti. Dağılın, boş yapmayın.
Until I feel your touch.